Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor. Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Giuseppe Meazza tamamen mavi siyaha bürünmüş durumda. Nerazzurri'nin siyahı ve mavisi sayısız zafere tanık olan gece gökyüzünü simgeliyor. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Inter Galatasaray'a karşı. Inter 4-5-1 dizilişini tercih etmiş gibi görünüyor Müjdat.
Yüksek mobiliteye sahip bir hat kuracaklar gibi görünüyor ama sanırım 8 numara ihtiyaç duyulduğunda öne çıkma özgürlüğüne sahip. Kanat oyuncuları olası kontrataklarda kilit rol oynayacak ve tehdidin büyük bir kısmını omuzlayacak.
Sanırım işlerin kimin etrafında döneceği konusunda pek soru işareti yok, değil mi?
Bence bu sistemde santraforun ön planda olacağı açık. Topu koruyacak. Takım arkadaş.
Bale! Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu. Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Top havada. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Taç kullanacaklar. Top Kylian Mbappe'de. Mbappe! Evet, bakalım ne karar verecek. Karar penaltı. Galatasaray için muhteşem bir fırsat. Evet, karşılaşmanın en önemli anı.
Ve topu ağlarla buluşturuyor. 1-0. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Şüpheye gerek var mıydı ki? Çok iyi değil miydi?
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Heung-min Son. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Hakem iyice düşünüp korner dedi. Kullanacakları ikinci korner bu. Haaland! İyi denedi.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Heung-min Son. Etrafında kimse yok. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Erling Haaland aldı topu. Heung-min Son. Evet, ölçüp biçip oynadı. İlerleyecek bir yol. Kaleyi deniyor. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Bale! Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi. Geçmeyi başarıyor. Çok güzel gördü. Hızla ilerliyor. Şut çekiyor. Kylian Mbappe. Kalite, yetenek. Kylian Mbappe. Gol, Gol, gol! Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Galatasaray cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına
Ve şut geldi. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Galatasaray büyük bir üstünlük kurdu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Bu sefer bu kadar gelebildiler. Büyük fırsat, gol mü, şut şansı. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Güzel sıçradı. Kaleci kalesinde devleşiyor.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Geçit vermiyorlar. Mbappe. Valverde müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor. Tutacak birini arıyor ve müdahale geldi. Aradan gönderiyor. Ara pasını hareketleniyor. Haaland. Ve yardımcı hakem offside diyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Hedefini bulamadı.
Mbappe.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Heung-min Son pasını verdi. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Caicedo. Pas isabetsiz. Net bir faul. Hiç şüphe yok. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Çok uzağa gitti, yakalayamadı.
Ci saranno 3 minuti di recupero.
Çok güzel okudu. Heung-min Son. Pas yerini bulamadı ve pasa müdahale geldi. Daha iyi paslar gördük. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
Signore e signori, vi ricordiamo che non è consentito parcheggiare intorno allo stadio.
Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
Grazie della collaborazione.
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Galatasaray ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Hücuma doğru hızlı bir top yolladı.
Gerçekten çok güzel oynuyor.
Ve şut geliyor. Arka direğe orta. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz. Oyunu açmak için geldiği belli.
Taç. Geçmeyi başardı. Büyük şans. Kaleci müthiş bir müdahale. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. David.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Bastoni. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Pas geliyor. Inter için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Hedefini bulamadı. Can sıkıcı bir durum.
Harika bir pozisyon. İşte şans. Çok güzel bir gol. Bu 3 oldu. Uçuyor resmen. Yetenekli oyuncunun önünde kimse duramıyor.
Gol per il Galatasaray.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
Ha segnato al 60° minuto, numero 21.
Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Sostituzione per l'Inter. Numero 44, numero 18, numero
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor.
26.
Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Lasciano il campo per il numero 10, il numero 11, il numero 2.
Takımın ilk değişikliği. Kalite farkı net bir şekilde ortada. Kaleciyle teke tek. Yok, son vuruş. Forlan! Forlan! İnanılmaz gol Forlan! Evet, artık absürt olmaya başladı.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.953 spettatori.
Resmen delirdiler.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Yakınında rakip yok. Ortaya doğru oynuyor. Çok güzel fırladı. Güzel orta. Büyük bir fırsat. Müthiş fırsat. Ve gol geliyor. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
Gol per il Galatasaray. Ha segnato al 66° minuto, numero 20.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Sostituzione per l'Inter. Numero 17, numero 6.
Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar.
Lasciano il campo per il numero 8, il numero 7.
Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Orkun Kökçü. Enfes oynadı. Önemli bir müdahale. Drogba. Pas isabetsiz. Top dışarıda, out.
Orkun Kökçü. Gönderdi, bakalım kim alacak? Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Edgar Davids iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Pas yerini bulamadı. İyi yolladı. Daha iyi paslar gördük. Forlan. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
İstediğini bulamadı. Valverde. Akanji. Büyük tehlike. Deniyor. Kusursuz bir gol. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Edgar Davids kötü yakalanıyor. Karar faul. Çok önemli bir müdahale.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Galatasaray isabetli paslar yapmayı başardı. Akanji. Kafa karıştıran bir pas. Jimenez. Güzel pas diyemiyorum. Eyvah! Bu ne?
Ci saranno 5 minuti.
Bitirebilecek mi? Topu ağlarla buluşturuyor. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz. Aman kötü yakalandılar. Kayarak ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Takım için 11 metreden müthiş bir fırsat. Farkı açma fırsatı.
Çok rahat golü hanelerine ekliyorlar. Gözünü bile kırpmadan attı.
Dümdüz vurarak şansını zorladı resmen. Ama bu seferlik her şey yolunda gitti. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Donnarumma. Tehlike yaratabilir. Forlan. Kaleyle karşı karşıya. Ve şut! Forlan! Forlan! İnanılmaz gol Forlan! Resmen tarihi bir fark ve son... Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Galatasaray.